L uzunluğunda bir çubuk V hızıyla manyetik alanın içerisinde giderken ne olur? Bu problemi inceleyeceğiz. Şimdi hemen görselleştirelim. Manyetik alan içeriye doğru olsun. L uzunluğunda bir çubuğumuz var ve V hızıyla manyetik alanın içerisinde gidiyor. Bakalım ne olur? Çubuk nötr, yani yüksüz. Çubuğun içerisinde hareket eden eksi yükler var mı? Var. Artı yükler sabit, eksi yükler hareket ediyordu. Şimdi çubuk sağa doğru V hızıyla gidiyorsa yük manyetik alanın içerisinde sağa doğru hareket ediyor demek değil midir? Manyetik alanın içerisinde hareket eden yüke etki eden kuvvet Q V B olarak yazmamış mıydı? Q V B sinüs teta. Burada manyetik alan içeriye doğru, hız sağa doğru, aradaki açı doksan derece. Dolayısıyla Q V B. Yönünü nasıl buluyoruz? Sağ el kuralıyla buluyorduk yönünü. Artı yük olarak varsayalım. Baş parmak hız, dört parmak manyetik alanı göstersin. Eğer Q artı olsaydı kuvvet yukarıya doğru olacaktı ama Q'muz eksi, dolayısıyla kuvvetimiz zıt yönde. Bu ne? Manyetik kuvvet. Bir süre sonra ne olur? Bir süre sonra arkadaşlar bizim çubuğumuzun eksi yükler altında, artı yükler üstünde birikmeyecek mi? Dolayısıyla içeride bir iç elektrik alanı oluşmayacak mı? Aşağı doğru bir elektrik alanı oluşacak. Peki burada hareket etmek isteyen yüke karşı bu elektrik alanının da bir uyguladığı kuvvet olmayacak mı? Yük eksi olduğu için bizim eksi Q'muza karşı uygulanan elektriksel kuvvet de yukarıya doğru olacaktır. Dengede ne olur? Şimdi bakın, manyetik kuvvet var. Manyetik kuvvet elektrik alanı oluşturttu. Elektrik kuvvet var. Dengede ne olur? Dengede manyetik kuvvet elektriksel kuvvete eşit olacaktır arkadaşlar. Q V B neye eşit? Q çarpı E'ye. Q'lar sadeleşti. Biz elektrik alanı ne buluyoruz? Elektrik alanla manyetik alan arasındaki ilişkiyi E eşittir V B olarak elektrik alanla manyetik alan arasındaki ilişkiyi buluyoruz. Şimdi bir de ilk konulardan şeyi hatırlayın. L uzunluğunda bir çubuğumuz var. Burada E elektrik alanı var. İşte bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru elektrik alanı var. Acaba çubuğun uçları arasındaki potansiyel fark ne olur? Bunu da şöyle yazmamış mıydık? Buradaki potansiyel fark E çarpı L'ye eşittir. Potansiyel fark E çarpı L'ye eşittir çubuğun uçları arasında. Yani sen çubuğun uçlarına bir voltmetre bağlayacak olursan bu okuduğu potansiyel fark buna eşittir. Yazalım o zaman. Delta V B L V'ye eşit oldu. Bunu aklımızda tutalım. Problemimiz neydi bizim? L uzunluğunda bir çubuk B'nin içerisinde V hızıyla giderken ne olur? Manyetik alanın içerisinde L uzunluğunda bir çubuk giderken uçları arasında B L V kadar bir potansiyel fark oluşurmuş. Şimdi aynı problemi Faraday yasasıyla ele alalım. Bakalım ne olacak? L uzunluğunda bir çubuğumuz var. İletken bu arada çubuğumuz ve sağa doğru V hızıyla gidiyor. İçeriye doğru bir manyetik alan var ama bu çubuk şöyle bir düzenekte. Bir tel var. Ray telin içerisinde sağa doğru kayıyor. Yani bir kapalı çevrim oluşturdu. Bu kapalı çevrimin alanı, şuraya biz x dersek x çarpı L olacaktır. Ve bizim hızımız sağa doğru olduğuna göre sağa doğru gittikçe alan artacaktır. Öyle değil mi? Buraya A diyelim. Buraya A diyelim. A çarpı L olacaktır alan ve sağa doğru gittikçe de bizim alanımız değişecektir. Faraday yasasında akı Değişiminin ters işaretlisi E M K'ya, çubuk uçları arasındaki potansiyel farkına eşitti. Buradan şunu yazmaya çalışalım arkadaşlar. E M K B çarpı A değil mi? B çarpı eksi manyetik alan sabit. A dediğim şey de alanda şu ikisinin çarpımı değil mi? Şimdi T süre sonra nereye gidiyor ona bir bakalım. Bu çubuğumuz T süre sonra bir X kadar yol almayacak mı? T süre sonra X kadar yol alacak. D T süre sonra da D X kadar yol alacaktır. E M K B çarpı alandaki değişim. Alanı yazacak olursak A artı X çarpı L. Yerine yazalım bakalım. Eksi B. Şunun zamana göre türevini aldığınızda A sabit. A çarpı L türevi sıfır. X çarpı L de L sabit. O zaman L geldi. X sürekli zamanla değişiyor değil mi? D X bölü D T. D X bölü D T ne? Hız değil mi? Şu hız. E M K ne oldu arkadaşlar buradan? Eksi B L V oldu. Biz demek ki Faraday yasasıyla da L uzunluğunda bir çubuğun manyetik alanda hareket etmesi durumuyla da çubuğun uçları arasında aynı potansiyel farkı elde edebiliyoruz. Elde ettiğimiz potansiyel fark nedir? Epsilon eşittir B L V. Peki burada şöyle bir düzenek olsa, şurada bir R direnci olsa, şu bizim L uzunluğunda çubuğumuz olsa, L uzunluğunda çubuğumuz sağa doğru V hızıyla gitse, içeriye doğru bir manyetik alan olsa, bu dirençten geçen akım E M K bölü direnç B L V bölü R olmayacak mı? Peki bir şey daha biliyor muyuz arkadaşlar biz? Burada uygulanan kuvvetlere bakalım. Dışarıdan uygulanan kuvvet, önce bir akımın yönünü bulalım isterseniz. Ona göre dışarıdan uygulanan kuvvetlere de bakarız. İçerideki akı artıyor mu gittikçe? Akı artıyor. Akı artıyor. O zaman Lenz yasası ne diyor bana? Azalt. Manyetik alan içeriye doğru ve artıyorsa manyetik alanı zıt yönde oluşturacak şekilde akımın yönünü belirle. İçeride artıyor, o zaman manyetik alan, benim oluşturacağım manyetik alan bana doğru olmalı. Dolayısıyla sağ el kuralından yararlanarak da akımın yönü şöyle bulurum. Akımın yönü böyle, büyüklüğü de verildiği gibi. Şimdi bir de şöyle değerlendirin. L uzunluğunda bir çubuk var. Yukarıya doğru bir akım geçiyor ve içeriye doğru bir manyetik alanda. Acaba bu çubuğa manyetik alanın etkilediği kuvvet ne olur? Baş parmak akım yönünü, dört parmak manyetik alanın yönünü gösterdiğinde manyetik alanın etkilediği kuvvet sola doğru olacaktır. Ama benim problemim ne? Çubuğum sağa doğru gidiyor. O zaman benim dışarıdan uyguladığım kuvvet sağa doğru olmayacak mı? Ha, demek ki ben çubuğu sağa doğru çekiyormuşum. Şimdi buradan sonrasında şu iki kuvvet birbirine eşit olduğunda, yani manyetik kuvvet dışarıdan uyguladığın kuvvete eşit olduğunda V sabittir değil mi? Fizik arkadaşlar bir bütün. Bunu nereden yazıyorum ben? Newton'un ikinci yasasından. Üzerine uygulanan net kuvvet eşittir sıfırsa, hatta birinci yasadan.
E, eylemsizlik, hız sabittir. Eski hareketine devam eder. Acaba V hızıyla giden bir cismin üzerine F kuvveti uygulanıyorsa yapılan iş kuvvet çarpı hız değil miydi? Kuvvet yerine yukarıdaki bulduğum ifadeyi yerine yazarsam, yani uygulanan kuvvet manyetik kuvvete eşit. Manyetik kuvvet bakın I L B çarpı hız. Akım yerine de bir ifade bulmuş muydum? Evet, akım yerine bulduğum ifadeyi de yerine yazayım. Çarpı V. Düzenleyecek olursak arkadaşlar, bizim gücümüz nedir? Kuvvet çarpı hızdan geliyor. B kare, L kare, V kare bölü R. Demek ki bu kadar bir güç uygularsak biz manyetik alanın içerisinde bu çubuğu hareket ettirebiliyormuşuz. Bakın hepsi adım adım gidiyor. Yeni bir yasayla bulmadık bunu aslına bakarsanız. Yani Faraday yasasını bilmiyor olsaydık da biz bu sonuca ulaşabiliyorduk. Başka bir problem ele alalım. O da şu olsun. Biraz önceki gibi şöyle bir manyetik alan var. Aynı aynı. Aynı problem. Bir R direnci var. Ve burada kaymakta olan L uzunluğunda bir çubuk var. Bunun başlangıçtaki hızı V I. Başlangıçta hızı V I fakat dış kuvvet uygulanmıyor. Acaba T süre sonraki hızı ne olur? Arkadaşlar biraz önce neyi bulduk biz? Buradaki manyetik kuvvetin içeriye doğru olduğunu. Ve manyetik kuvvetin I L B, e, I'yi de yazacak olursak B L V bölü R çarpı L B olduğunu bulduk biz. Newton ne diyor? Bu M A'ya eşittir. M A'ya eşittir. Biraz e, yönleri dikkate alırsak, hızın sağa doğru olduğunu, kuvvetin de sola doğru olduğundan yola çıkarsak biz bunun başına eksi getirme zorunluluğumuzu da fark ederiz. Yani hızın değiş veyahut da şöyle de ele alabilirsiniz. Hız zamanla ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. O zaman işaret eksi olmalı. Düzenlersek, düzenlersek şuna ulaşıyoruz. Eksi B kare L kare bölü R V eşittir M D V bölü D T. Basit adi diferansiyel denklem. V'ler bir tarafa, D T'ler diğer tarafa çözebiliriz artık bunu biz. D V bölü V eşittir eksi B kare L kare bölü R M R D T. Her iki tarafın integralini alırsak hız nereden nereye değişiyor? V i'den V'ye kadar. Süre nereden nereye değişiyor? T eşittir sıfırdan T'ye kadar. Bulacağınız sonuç ne oldu? bir bölü V'nin ln V. Ln V bölü V i eşittir eksi bir şey çarpı T. Şu bir şeye isterseniz bir bölü tau diyelim. Tau eşittir M R bölü B kare L kare değişimini, değişkenini kullanalım burada. bir bölü tau çarpı T. Bunu ne yapacağız? Hız nasıl değişiyormuş? V eşittir V I E üzeri eksi T bölü tau olarak değişiyormuş. Bakın size doğrudan şu sonuç verilse, işte içinden manyetik alan, manyetik alanın içerisindeki bir L uzunluğunda çubuk başlangıçta hızı V i'dir. Acaba hızı zamanla nasıl değişir? Böyle değişir diye bir sonuç verilmiş olsa muhakkak ki çok karışık bir soru olarak değerlendireceğiz ama her şey adım adım gidiyor arkadaşlar. Nasıl? Şöyle ta en başa alalım. L uzunluğunda bir çubuk B'nin içerisinde V hızıyla giderken ne oluyor? Önce bir yük var. Yük manyetik alandan dolayı bir tarafa doğru gidiyor. Sonra elektrik alan oluşuyor. E buradaki yükler, burada başka yükler de var. Manyetik alandan dolayı aşağı doğru gitmek isterken elektrik alandan dolayı da bu adamlar yukarıya doğru gitmek istiyor. Bir süre sonra denge oluşuyor. Denge oluştuğunda elektrik alanla manyetik alan arasındaki ve çubuğun hızı arasındaki ilişkiyi bulduk. E biz elektrik alanla elektriksel potansiyel arasındaki ilişkiyi de bildiğimizden çubuğun uçları arasında ne kadar volt oluşacağını bulduk. Aynı ifadeyi Faraday yasasıyla, yani bir e, rayın üzerinde, manyetik alanda rayın üzerinde hareket eden L uzunluğunda çubuk yorumuyla da bu problemle de aynı sonucu elde ettik. Sonra e, akımın yönünü belirledik. Nereden? Lenz yasasından akımın yönünü belirledik. Sonra e dışarıdan bir manyetik alan var. Üzerinden I akımı geçen tele etki eden kuvvet, kuvvetin yönünü biliyoruz. Manyetik kuvvet. Bizim dışarıya doğru hareket etmemiz için veya hareketin sabit hızlı olması için dışarıdan uygulanan kuvveti ve buradaki gücü belirledik ama gelecek problemle etkilemiyor. Şimdilik manyetik alanın yönünü belirlemek, düzeltiyorum, manyetik kuvvetin yönünü belirlemek yeterli olacaktır. Daha sonra eğer bu çubuk başlangıçta V I hızıyla sağa doğru gidiyorsa ve manyetik kuvvetin yönünü biraz önce belirlemiştik. Newton'dan yararlanarak biz bunun, bu çubuğun hızını, t süre sonraki hızını bulabilir miyiz? Evet, manyetik kuvveti yazdık. Şu eksi işaretinin nereden geldiğini biz burada Lenz yasası kullanmadık arkadaşlar. Faraday yasası da bilmiyoruz biz bunu şu anda. Eksi işaretinin nereden geldiğini, eksi işareti hızdaki değişimin azalmasından geliyor. Zamanla dv bölü dt azalıyor. Buradan geldi. Diferansiyel denklemimizi çözdük ve dedik ki üzerindeki işte V hızıyla V I hızıyla atılan çubuk şöyle bir denkleme uyar. Fizikte denklemlerin sonuçları sizi aldatmasın. Bunlar hep basamak basamak giderek elde edilen şeylerdir. Sıradaki ele alacağımız problem de şu. Acaba bizim L uzunluğunda çubuğumuz bir noktanın etrafında dairesel hareket yaparken oraya dik manyetik alanın içerisinde olursa çubuğun uçları arasında bir volt, bir potansiyel fark oluşur mu? Buna bakacağız arkadaşlar. Şöyle ele alalım. Şuraya D R diyelim. Şurası da R olsun. Bakın D R'nin hızı V olsun, tamam mı?
V ile omega arasındaki bir ilişkiyi de hatırlayalım. V eşittir omega çarpı R. Bu bilgiyi de biliyoruz. Bir de şunu ele alalım. D R'nin, o D R bir çubuk uzunluğu ve çubuk uzunluğu çubuk manyetik alanın içerisinde hareket ediyor. Çubuğun uçları arasındaki oluşacak potansiyel farka da D epsilon diyelim. Elektromotor kuvveti D epsilon diyelim. Şimdi D epsilon'u yazmaya çalışalım. B L V değil miydi? Epsilon eşittir B L V idi. L uzunluğunda çubuğun uçları arasında oluşan E M K. O zaman D L uzunluğunda çubuğun uçları arasında oluşan E M K'da B V D X olmayacak mı? B V D R. Her iki tarafın integralini alalım. İntegral nereden nereye? Sıfırdan L'ye. E, B sabit başa çıktı. V sabit başa çıktı. D R L. Burada yaptığımız hata ne arkadaşlar? V sabit değil. V sabit değil. Neyi kullanacağız biz? V gördüğümüz yere omega çarpı R yazacağız. Şimdi tekrar integrali alalım. Epsilon eşittir integral B V D R, yani integral B omega R D R. Uçlar arasındaki elektromotor kuvvet bir bölü iki B omega L kare yapacaktır arkadaşlar. Buradan sonra şöyle şey de söyleyebiliriz. Acaba uçları arasındaki bu işte E M K buysa E M K ile dönme periyodu arasında bir ilişki var mıdır? Yani E M K ile T periyodu arası ilişki. Acaba bir ilişki var mıdır? Buna bakalım. Bizim bildiğimiz bir şey var mı?
Bildiğimiz şey şu. T ile açısal hız arasındaki ilişki omega eşittir iki pi bölü t. Yerine yazacak olursak zaten aşikar değil mi? Epsilon eşittir bir bölü iki b iki pi bölü t l kare. Böylece siz E M K ile uçlar arasında oluşan E M K ile periyot arasındaki bir ilişkiyi de buldunuz.